Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Göreve geldiğinden bu yana eleştirilerin hedefi olan İngiltere Başbakanı Liz Truss istifasını Kral üçüncü Charles'a sunduğunu açıkladı. Truss, halefim seçilene kadar görevde kalmaya devam edeceğim dedi. Bütçe fiyaskosu, piyasaların tepkisi, milletvekili ve bakanların istifası, İngiltere'de Boris Johnson'ın istifasıyla başlayan siyasi kriz, Liz Truss'un görevi bırakmasıyla devam ediyor. Koltuğu sadece kırk beş gün koruyabilen Liz Truss, İngiltere tarihinin en kısa süre başbakan olarak görev yapan ismi oldu. Truss, Başbakanlık ofisi önünde yaptığı açıklamada büyük bir ekonomik ve uluslararası istikrarsızlık döneminde göreve geldiğini belirterek, aileler ve işletmelerin faturalarını nasıl ödeyecekleri konusunda endişeli olduğunu kaydetti. Bunu değiştirme yetkisiyle görevi devraldığını belirten Truss, şu anki durum göz önüne alındığında seçildiği bu görevi yerine getiremeyeceğini kabul etti. Truss, istifasını sunmak için İngiltere Kralı üçüncü Charles'la görüştüğünü aktardı. Liz Truss, parti içerisinde gelecek hafta tamamlanacak bir liderlik seçimi olacağını ve yeni başbakan seçilene kadar görevinde kalacağını aktardı. Ayrıca İngiltere muhalefeti ise Muhafazakar Parti içinde yeni bir başkan seçimi yapılmamasını, acil genel seçim yapılmasını çağrısında bulundu. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.